Türkiye'mde.
Ocaklar.
Gönderinden
Bitmeyecek.
Hatıranı bütün millet kucaklar. Şehitlere kefen bezi biçilmez.
Can verilen topraktan vazgeçilmez.
Gazi diyor ki:
Çanakkale geçilmez.
Gazi diyor.
Çanakkale geçilmez.
Çanakkale
Geçilmez. Çanakkale geçilmez, geçilmez, geçilemez.
Millet yurtsuz, bayrak öksüz olur mu?
Ocak ıssız, vatan göksüz olur mu?
Bugün bizsiz, yarın köksüz olur mu?
Bugün bizsiz.
Yarın köksüz olur mu?
Şehitlere kefen bezi
biçilmez.
Can verilen
topraktan vazgeçilmez.
Gazi diyor ki: Çanakkale
geçilmez.
Gazi diyor ki:
Çanakkale.
Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez.
Geçilmez. Geçilemez.